Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu dikar, davul, onları size tanıştırayım. Bu dikar en güzel müzik aleti. Ben seviyorum bunu. Bunu da bunları seviyorum. Bakın.
Evet, önce hangisini çalalım anneciğim?
Ay.
Ha?
Bunu.
Evet, önce davulu çalacağız ama davulumuzu önce takmamız lazım. Şöyle takıyoruz, değil mi? Kafamızdan geçiriyoruz. Sonra da Ramazan davulcusu gibi başlıyoruz çalmaya.
Davulcu elle, davulcu elle, azıcık, acık.
<laughs> Bravo! Ramazan geldi. Değil mi anneciğim? O şekilde mi söylüyorlardı? Nasıl yapıyorlardı? Evet. Doruk davul çalmayı seviyor mu anneciğim?
Evet.
Peki. Sonra bak burada düdükler de var anneciğim. Çok tatlılar onlar da. Oo, rengarenk. <laughs> Doruk çok komiksin anneciğim. Bir diğerlerini de yapsana bakalım. Bak orada yeşil de var. Aa, o çok komik ya. <laughs> O nasıl ses yapıyor? Aa. <laughs> O pek ses çıkaramadı sanırım annem. Değil mi? Aa, oy. <laughs> Doruk ağzından uçtu anneciğim. <laughs> Aa. <laughs> Oo. <laughs> Tamam anneciğim, bence o kadar yeter. Biraz da gitar çalmak ister misin? Ama bir şarkı söyleyerek gitar çal bize.
Tamam. Ben GTA5.
Hadi söyle annem.
GTA5 iyi bir oyun ama her zaman KBD. Go.
Aferin. Ama gitarı böyle mi tutuyorduk acaba biz?
Ya.
Doğru mu tuttun sen?
Bak böyle olmuyor.
Ha, öyle olmuyor mu anneciğim? Anladım. Evet, çok güzel. Bugün bize müzik şenliği yaşattın Doruk. Teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.